Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından düzenlenen B T K Akademi kursları gençlerle buluşmaya devam ediyor. Diyarbakır'da siber güvenlik ve yazılım alanında eğitim verilen kursa çeşitli üniversitelerden yirmi beş öğrenci katılıyor.
Diğer önlemleri almış oluyor. İşte ismi farklı oluyor.
Önce çevrim içi eğitim gördüler, ardından yüz yüze ve atölye eğitimleriyle öğrendiklerini pekiştirdiler.
Birkaç tane yöntemi varken sadece
Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu, Bilginin Adresi sloganıyla yüz binlerce kişiye internet üzerinden bilgi teknolojileri konusunda eğitim verdi. B T K Akademi Çevrimiçi Eğitim Portalı'ndan altı yüz yirmi iki bin kişi faydalandı. Portala ilgi yoğun olunca on üç ilde yüz yüze atölye eğitimlerinin verilmesi kararlaştırıldı.
Buradan anlıyor. Onun için biz Word'le araya gireceğiz.
B T K Akademi'nin Diyarbakır'daki yaz kampına yirmi beş kursiyer katılıyor. Öğrencilere burada siber güvenlik ve yazılım gibi alanlarda eğitimler veriliyor.
P N G sandı ama ben üçüncüye P H P yazdım.
Ortaokul, lise ve üniversiteli gençlerimizin bu bilişim ekosistemine dahil edip gençlerin yazılım yeteneklerini akademi bünyesindeki profesyonel eğitmenlerimiz rehberliğinde daha da geliştirmeyi hedefliyoruz.
Veri dosyası olarak bu burada çalıştı.
Eğitimlerden öğrenciler de memnun.
Gerçek siber güvenlik uzmanlarına, gerçek hocalarımızdan birebir eğitim almak benim açımdan çok, nasıl desem, çok bir tecrübe oldu. Yani büyük bir tecrübe oldu benim için. Yani kendimi geliştirmeye inanıyorum. Burası bana gerçekten bir şeyler kattı.
Bilgi teknolojileri eğitimlerinin seksen bir ilde yüz yüze verilmesi planlanıyor.